Heh. Ben babamın evinde mangal mı yapıyormuşum?
Sende ne iş var?
Durum onu gösteriyor.
Mangalcı mı baban senin?
Mangalcı babam benim. Aa, olmuş bunlar, alıyorum. Tencere. Ne? Bak ince biberler hemen şey oluyor.
Fırınçukuru Mahallesi'nden selamlar arkadaşlar. Burası bizim meşhur su, suyun önü. Eskiden burada pınarımız vardı. Herkes buraya su almaya gelirdi. Bütün köylü buradan alırdı suyunu yazın. Şimdi oraya sondaj vurdular, su çıktı. O köye dağıtıldı su. Hayvanları içmeye de böyle oluk yaptılar. Burası bilmiyorum kullanılıyor mu da. Burayı e, pınarlık hali gitti bunun. Depo gibi yaptılar. Buradan veriyorlardı suyu. Herhalde yetmedi. Şimdi yeniden oraya sondaj vurdular. Ama bu suyun kalitesi çok iyiydi. Öbürküsünü nasıl bilmiyorum. Bize su yakındı. Düz ayak gelip taşırdık. Yukarıki mahalle bu yokuşu çıkarlardı. Bayağı bir uzakta orayı. Onların suları. Ee, onlara suya mesafesi, yani buraya gelmeleri uzun sürüyordu tabii ki. Buradan böyle bu yokuştan doğru ıbrıklarla su taşırlardı.
Bu da kantoron. Kantoronlar da açmış, çiçek açmış artık. Çok var bu sene mübarek. Ay şu güle bak orada. Dikenlerin içinde kalmış. Erikler de bu sene böyle. Çok var mübarek. <clears throat> Geçen sene buralarda Fatoş'la kuşburnu toplamıştık biz. Fatoş'um hadi selamlar sana. Artık gel. Bayağı bir şey oldu yani. Yazı geçireceğiz artık. Yaz bitiyor sen gelene kadar. Fatoş. Bak bak dutu görüyor musunuz? Fatoş'um kapının önündeki dut. Bu siyah dut mudur nedir? Kırmızı kırmızı olmuş. Bak dutlarını ye geldi. Siyah değil bu da. Ama ağacında nasıl var Fatoş'um? Vallahi çok var çok. Kırmızı kırmızı olmuş. Bir de yerlere dökülmüş vallahi. Bakar mısın bir? Ben onu siyah dut zannettim vallahi. Kızarmış iyiden. Vallahi Fatoş sen olmayınca buranın hiç tadı yok. Bomboş ev. Bak cevizlerinde de var. Fatoş'um görüyor musun? Cevizlerde de var. Seninle ikimiz toplayacağız bu sene. Ben dokuyacağım cevizleri. Hoca hasta oldu. Ağaçlarını ben çıkacağım. Bak üç tane üç tane var ağaçlarında maşallah. Bir sana iki bana yapacağız. Tamam mı Fatoş? Bak görüyor musun? Bir sana iki bana, bir sana iki bana. Ona göre.
Ay hayvanlara bak, geliyorlar. Karınlarını doyurdular. Gel kızım, gel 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 gel. Gelin bakayım, gelin. Papatyalara bakar mısınız? Nasıl güzel ya. Ay. Gelin kızım, gelin. Öt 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 öt. Ne bağırıyorsunuz? Ne bağırıyorsunuz he? Şşt. Çok ayıp, çok ayıp. Ayıp. Aa, çok ayıp. Git. Hadi git hadi, hayvanların peşine git sen. Bana bulaşma. Ha, bana bulaşma kuzum. Hmm. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çok ayıp. Aa. Hadi git hadi. Hadi hadi. Bak hayvanlar gitti o tarafa bak. Git hadi hadi. Hmm. Ay. Nasıl güzel ya papatyalar. Oğlum hiç başı, boşu boşuna bağırma, tamam mı? Boşuna bağırma. Ben korkmuyorum senden. Niye demişler? Köpek ürür, kervan yürür. Kışlık odunlar. Anam tavuklar varmış orada. Tamam tamam hadi tamam. Elvi de yengem yıkıla yıkıla geliyor.
Buranın tadı böyle çıkar. Yakın mı gitmeyin?
Evet.
Fatma'nın telefonu yanında mı?
Fırınçukuru Mahallesi'nden selamlar arkadaşlar. Burası bizim meşhur su, suyun önü. Eskiden burada pınarımız vardı. Herkes buraya su almaya gelirdi. Bütün köylü buradan alırdı suyunu yazın. Şimdi oraya sondaj vurdular, su çıktı. O köye dağıtıldı su. Hayvanlara içmeye de böyle oluk yaptılar. Burası bilmiyorum kullanılıyor mu da. Burayı e, pınarlık hali gitti bunun. Depo gibi yaptılar. Buradan veriyorlardı suyu. Herhalde yetmedi. Şimdi yeniden oraya sondaj vurdular. Ama bu suyun kalitesi çok iyiydi. Öbürküsünü nasıl bilmiyorum. Bize su yakındı. Düz ayak gelip e, taşırdık. Yukarıki mahalle bu yokuşu çıkarlardı. Bayağı bir uzakta orayı. Onların suları. Ee, onlara suya mesafesi, yani buraya gelmeleri uzun sürüyordu tabii ki. Buradan böyle bu yokuştan doğru ıbrıklarla su taşırlardı. Bu da kantoron. Kantoronlar da açmış, çiçek açmış artık. Çok var bu sene mübarek. Ay şu güle bak orada. Dikenlerin içinde kalmış. Erikler de bu sene böyle çok var mübarek. <clears throat> Geçen sene buralarda Fatoş'la kuşburnu toplamıştık biz. Fatoş'um hadi selamlar sana. Artık gel. Bayağı bir şey oldu yani. Yazı geçireceğiz artık. Yaz bitiyor sen gelene kadar. Fatoş. Bak bak dutu görüyor musunuz? Fatoş'um kapının önündeki dut. Bu siyah dut mudur nedir? Kırmızı kırmızı olmuş. Bak dutlarını ye geldi.
Siyah değil bu da. Ama ağacında nasıl var Fatoş'um? Vallahi çok var çok. Kırmızı kırmızı olmuş. Bir de yerlere dökülmüş vallahi. Bakar mısın bir? Ben onu siyah tut zannettim vallahi. Kızarmış iyiden. Vallahi Fatoş sen olmayınca buranın hiç tadı yok. Bomboş ev. Bak cevizlerinde de var. Fatoş'um görüyor musun? Cevizlerde de var. Seninle ikimiz toplayacağız bu sene. Ben dokuyacağım cevizleri. Hoca hasta oldu. Ağaçlarını ben çıkacağım. Bak üç tane üç tane var ağaçlarında maşallah. Bir sana iki bana yapacağız. Tamam mı Fatoş? Bak görüyor musun? Bir sana iki bana, bir sana iki bana. Ona göre. Ay hayvanlara bak geliyorlar. Karınlarını doyurdular. Gel kızım gel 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 gel. Gelin bakayım gelin. Papatyalara bakar mısınız? Nasıl güzel ya. Ay. Gelin kızım gelin. Öt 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 öt. Ne bağırıyorsunuz? Ne bağırıyorsunuz he? Şşt. Çok ayıp, çok ayıp. Ayıp. Aa, çok ayıp. Git. Hadi git hadi hayvanların peşine git sen. Bana bulaşma. Ha, bana bulaşma kuzum. Hmm. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çok ayıp. Aa. Hadi git hadi. Hadi hadi. Bak hayvanlar gitti o tarafa bak. Git hadi hadi. Hmm.
Ay, nasıl güzel ya papatyalar. Oğlum hiç başı, boşu boşuna bağırma, tamam mı? Boşuna bağırma. Ben korkmuyorum senden. Niye demişler? Köpek ürür, kervan yürür. Kışlık odunlar. Anam tavuklar varmış orada. Tamam tamam hadi tamam.